Hunza Camp'la Sağlıklı Yaşam programından herkese kocaman bir merhaba diyorum. Bugün Hunza'dayız. Niye mi? Çünkü birazdan mutfağa gideceğiz. Türkan size iki günlük detoks programı hazırlayacakmış efendim. Aklı olan yapar. Çünkü yaza giriyoruz. Çünkü bedenimizi rahatlatmamız lazım. Çünkü içimizi temizlememiz lazım. Haydi o zaman ne yapalım? Buradan böyle şıt diye bir geçelim ve haydi içeriye geçelim. Evet efendim, gördüğünüz üzere Türkan Hanım hazırlanmış. Böyle sergi gibi hepsini sermiş önümüze ve beni bekliyor.
Evet.
Bayağı hazırlanmışız efendim.
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bugün mutfağımızda neler yapıyoruz?
Bugün geçen videoda da bahsettiğimiz gibi detoks tarifimiz var.
Hı hı.
İki günlük bir detoks programı paylaşacağız sizinle. Smoothie'leri ve farklı tarifleri sizlerle beraber yapmak istedim. Onun dışında akşam yemeklerinizi de zaten yanda göreceksiniz. <laughs>
Evet, yanda mı altta mı ya? Biz bunu alta koyarız bence.
Alta mı koyalım?
Alta koyalım ya.
Peki.
Ne olacak ki?
Tamam.
Şuradan aksın.
Nasıl isterseniz.
Şuradan şöyle akacak efendim. Bir akış içerisinde. Çünkü vücudumuzu temizleyecek değil mi bunlar?
Evet.
Ne yapacağız peki Türkan? Vücudumuzu neden temizleme gereği duyuyoruz?
Ee, aslında mevsim geçişlerinde vücudumuzu çok şiş hissediyoruz. Kendimizi halsiz hissediyoruz. Bu vücudumuzdaki fazlalıklardan, ödemden kurtulmak için iki günlük bir arınma programı veriyoruz. Daha önceki videomuzda da zaten biraz bahsetmiştim bundan.
Hı hı.
Oradan da izleyebilirsiniz. Bugün de ilk günümüzle başlayalım.
Evet. Tamam, ne yapıyoruz peki?
Şimdi önce birinci günde uyanınca mutlaka bir su bardağı ılık limonlu suyumuzu içiyoruz.
Çok güzel. İçin.
Bize C vitamini desteği sağlıyor, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor ve yağ yakımımızı hızlandırıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Sabah aç karnına mı içeceğiz?
Sabah, ha, evet ama heh, tam onu söyleyecektim.
E peki ülseri, midesinde bir şeyi olan?
Mide problemleri olanlar tüketmesinler, ılık su şeklinde de tüketilebilir.
Sadece ılık su.
Evet.
Midenizde sıkıntınız varsa ılık su. Yoksa limonlu suyu dayayın efendim kendi vücudunuza. <laughs> Evet.
Sonrasında geceden beklettiğimiz iki adet gün kurusu kayısımız var. Bu kayısıları yiyoruz. Üzerine de suyunu içiyoruz.
Evet.
Kabızlık problemlerine iyi geliyor.
Aa evet, e, muazzam iyi.
Evet.
Ben deniyorum, yapıyorum.
Hı hı.
E, bunu geceden suya koyacağız. Suyunu atmıyoruz.
Evet. Evet.
Kayısılarımızı yedikten sonra suyunu içiyoruz.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Doğru anlattım efendim.
Evet.
Sonra şimdi bu kahvaltı mıydı?
Şimdi hayır, bu uyanınca yapacaklarımızdı.
Ha.
<laughs> Şimdi kahvaltıya geçiyoruz. İlk gün kahvaltımızda bir tane smoothie tarifimiz var.
Tamam.
Şimdi beraber smoothie tarifimizi yapalım.
Haydi yapalım.
on tane ıspanağı koyuyoruz.
Tamam. Sen bir onları saydı biliyor musunuz? <laughs> Onları sayarak ve tek tek defalarca yıkayarak koydu yani <laughs> onları.
Tabii. <laughs>
Ee, kaç?
Siz de böyle yapın lütfen. <laughs>
<laughs> Evet. Bir tane dizi vardı öyle ya.
Oh.
Hani kadın habire ıspanak yıkıyordu ya.
He, Masumlar Apartmanı.
Evet. <laughs> Siz de o kadar yıkayın yani onları.
O yarım demet maydanozumuzu koyuyorum. Ödem atmaya yardımcı olacak.
Evet.
Bir tane limonun suyunu koyuyorum içine. C vitamini desteği yine sağlaması için.
Tamam.
Yine bir fındık büyüklüğünde zencefil koyuyorum. Hem bağışıklık sistemimizi güçlendirsin diye hem de yağ yakımını hızlandırsın diye.
Aa, su koymuyor musun içine?
Birazcık da su koyalım.
Bence su koyalım, geçirmez.
Evet, biraz su.
Makinamızı yakacak bu bizim sevgili <laughs> izleyiciler.
Hemen şimdi
Ay görüyorsunuz değil mi? Hep ziyan. <laughs> Şaka şaka. <laughs>
hemen suyumuzu da koyalım. Almayı unutmuşum.
Bozuluyorlar bunlar bana biliyor musunuz? Vallahi çok bozuluyorlar ama çaktırmıyorlar da. Sonra ben anlıyorum onların bana bozulduklarını. Hemen gidip gönüllerini alıyorum efendim. Ya bak söylemeseydim su koymayacaktı. Ben de bir diyetisyen olabilir miyim ya?
Tamam, olabilir.
Ben bir diyetisyenlik <laughs> okuyayım, ne yapayım?
Olabilir.
<laughs> Düşünsene Türkan.
Şimdi biraz su koyduktan sonra evet.
Evet, döndür, döndür. Evde uyuyan varsa bunu çalıştırmayın, kötü oluyor. <laughs>
Tamamdır. Şimdi sabah kahvaltımız bu şekilde hazır.
Evet ama bunun tadı çok güzel. Ben yapıyorum. Gayet lezzetli oluyor. Ve vitamini de var değil mi bunun?
Şöyle. Tabii ki. İçinde bunun kalsiyum var, folik asit var, ıspanaktan gelen C vitamini desteği var. Tadına bakabilirsiniz.
Tabii ki bakacağım efendim. Tabii ki en sevdiğim şeyler tatla, tat bakmak. Bugün yaptığı her şeyi ben yiyorum. Bir de biz kitap çıkardık. O kitapta yaptığı her şeyi de kimse yemesin diye üstüne sinek ilacı sıktım. <laughs>
Bu sırrımızı vermeseydiniz keşke.
Aa, bizim saklayacak neyimiz var efendim?
<laughs>
Biz açık bir şirketiz. <laughs> Şimdi bunu içiyoruz.
Bunu içiyoruz.
Hmm. Çok lezzetli efendim. Şimdi biz bunu içiyoruz.
Afiyet olsun. Evet.
Şimdi bu ne işe yarıyordu?
Şimdi bu bizim ödemlerden kurtulmamızı sağlayacak.
Bu neyimizdi? Bizim öğle yemeğimiz miydi?
Bu kahvaltımız.
Kahvaltımız.
Evet.
Aa, daha öğle yemeğine geçememişiz efendim. Bunları yedik içtik. Şimdi kahvaltımızı yaptık.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Bunu da böyle koyalım.
Kahvaltımızı yaptıktan sonra öğle yemeği vakti. Arada mümkünse dört saat bırakmamız gerekiyor.
Tamam.
Öğle yemeğinde size bir salata tarifim var. Burada şöyle salata kabımızı alayım.
Şunu buradan alayım mı artık?
Tabii olur. Hı hı.
Oh, şöyle bir bunu kaçırttıralım efendim. Şöyle koyalım.
Ee, yarım demet semizotu kullanıyoruz salatamızda.
Ay çok severim. Semizotu çok faydalı bir şey.
Evet.
Ve yazın en çok tükettiğim şeylerden bir tanesi. İnanılmaz da lezzetli. Her şeyi çok güzel oluyor.
Üzerine iki yemek kaşığı lor peyniri koyuyoruz.
Tamam.
Lor peyniri protein açısından çok zengin olduğu için tokluk süremizi uzatacaktır bizim.
Bir de bütün diyetisyenler hep normal peynirdense kendi yaptığımız lor peynirini daha çok öneriyorlar.
Hı hı, tabii ki.
Besin değeri daha yüksek oluyormuş. Eğer sizin de evinizde sütünüz varsa kestirip yapabilirsiniz. Çok da pratik oluyor.
Evet.
beş dakikanızı falan alıyor. Çünkü içine e, tuzu basıyorsunuz. Size çok güzel <laughs> lor peyniri oluyor. <laughs>
E, altı yedi tane çilek koyabiliriz. Çilek yine C vitamini desteği sağlayacak bize.
Aa, çok güzel renkli bir salata.
Evet, renkli bir salata yapıyoruz bugün.
Evet. İçerisine zeytinyağı.
Koyacağız. En son sosunu da size anlatacağım.
Tamam.
iki adet bütün ceviz içi koyabiliriz. Kötü kolesterolü düşürür ceviz bu arada.
Oo.
Ve bir tatlı kaşığı da keten tohumumuz var. Yine bağırsak hareketlerini hızlandıracağı için sindirim sistemimizi düzenleyecek.
Bayağı renkli ve e, aslında şey bir salata, doyurucu bir salata da.
Evet. Aynen, tokluk süresini uzatacak zaten. Sosuna da iki yemek kaşığı zeytinyağı koyduk. bir yemek kaşığı da elma sirkesi koyduk. Nar ekşisi kalorisi yüksek olduğu için kullanmanızı tavsiye etmiyorum.
Elma sirkesi.
Evet.
Hmm.
Bu şekilde.
Ay, bir de ardıç sirkesi falan var. Artık her şeyin sirkesini yapmaya başladık.
Hı hı, hı hı.
Yani erik sirkesi, ardıç, çileğin bile sirkesini yapmışlar.
Hı hı.
Ben gördüm ve tattım. Çok da lezzetliydi.
Aa. Hı hı.
Ee, bunları kullanabilir miyiz?
Kullanabilirsiniz. Yani sirke C vitamini desteği sağladığı için yağ yakımını arttıracak. Sirke sevmeyenler sirke yerine limon da kullanabilir.
Balzamik kullanabilir mi?
Limon da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben elma sirkesi kullanmayı tercih ettim.
Yağlarımızı parçalasın diye uğraşıyor efendim. Hep uğraşıyor bizim yağlarımızla. Ne derdi varsa. <laughs>
Öğle yemeğimiz için de salatamız hazır.
Teşekkür ederiz. Bana afiyet olsun efendim.
Şöyle kenara alalım. Evet, size afiyet olsun.
Ben bugün sizin bir günde tüketeceğinizi bir dakikada tüketmiş <laughs> bulunuyorum.
Şöyle.
Ama çok güzel görünüyor.
Evet.
Evet. Şimdi bunu yiyoruz.
Hı hı.
Tadına bakacağım ama kaşıkla değil, bunu ben bir çatalla biraz sonra yiyeceğim efendim.
Tamamdır. O zaman şimdi yok, ara öğünümüz var.
Şimdi ikinci güne mi geçiyoruz?
Akşam yemeğiyle, evet, ara öğünün, e, akşam yemeğiyle öğle yemeği arasında bir tane ara öğünümüz var.
Oo. Hadi sen ara öğünü yap, ben de bir tane çatal alayım kendime.
Tamamdır. Şimdi ara öğünümüzü yapalım. Ara öğünümüzde iki yemek kaşığı yoğurt var. Yoğurdumuzun içine yarım çay kaşığı kadar zencefil koyuyoruz. Yine metabolizmamızı hızlandırsın, yağ yakımını arttırsın diye. Yarım çay kaşığı zerdeçal koyuyorum. Zerdeçalı kürkümin içeriyor. Yarım çay kaşığı da karabiber koyuyorum. Karabiber de piperin içeriyor. Kürküminle piperin birbiriyle etkileşime girdiği için yağ yakımınızı arttırıyor. İsterseniz biraz da yarım çay kaşığı kadar zeytinyağı da, e, üzerine ekleyebilirsiniz. Zeytinyağını da eklediğinizde yine emilimleri artacağı için kilo vermenize yardımcı olacaktır.
Evet efendim, bu bizim e, muhteşem tarifimiz.
Evet, karıştıralım.
<laughs> Ben ilk bunu duyduğumda kürkürümle piperimi <laughs> ne olduğunu anlayamamış. <laughs> Türkan defalarca sormuştum. Ee, Türkan gene sorayım ben sana ya. Aslında çok lezzetli bir yoğurt oluyor.
Evet, ya bu aslında, e, baharatların gücünden faydalanıyoruz. Zaten yoğurt da, e, probiyotik kaynağımız, bağırsak dostu.
Hı hı.
E, bunlar birbiriyle etkileşime girdiği için metabolizmamız hızlanıyor, sindirim sistemimize yardımcı oluyor ve kilo vermeye destek oluyor. O yüzden ara öğünlerde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ben iki yemek kaşığına yarımşar çay kaşığı şeklinde koydum. Dilerseniz dört yemek kaşığına birer çay kaşığı şeklinde de koyabilirsiniz.
Ben şimdi senin sözünü e, kesiyorum efendim.
Ara öğünlerde tavsiye ediyorum.
Bunu çok seviyorum. Artık hani yemekten böyle şey olacağım ama şimdi bunu tadacağım tabii ki. Her zaman. Tadımcı. <laughs> Hani şey, padişahların olur ya tadımcısı. Ben de Türkan'ın tadımcısı. <laughs> e, Türkan, ben bunu akşam e, mesela erken yemek yiyorum.
<laughs> Afiyet olsun. Hı hı.
Saat altı gibi falan yemeğimi tüketiyorum.
Hı hı, hı hı.
altıdan sonra mesela karnım acıktığında gece yatmadan önce dokuz dokuz buçuk gibi bunu yapıp yiyorum ve bu sayede e, kilo vermem mesela hızlandı.
Tabii. Hı hı. Tabii olur.
Bunu da bir püf noktası olarak söyleyebilir miyim?
Hı hı. Evet, söyleyebiliriz. Özellikle gece, e, tatlı krizleri oluyor, e, acıkabiliyorsunuz. Gece de yine tüketebilirsiniz bu şekilde de. Ama ara öğün şeklinde tüketelim, ana öğün şeklinde tüketmeyelim. Çünkü ana öğün şeklinde tüketirseniz çok çabuk acıkırsınız. Bu sefer akşam geç saatte daha fazla yeme isteğimiz ortaya çıkar. Ara öğün olarak tercih edebiliriz.
Bu bizim ara öğünümüz efendim. Her koşulda özellikle gece e, ara öğün olarak yerseniz yağlarınızı daha çok parçalıyor.
Evet.
Ama bizim bugünkü size verdiğimiz detoks programında Öğlen ara öğün müdür bu?
Hı hı. İkindi olarak öğle ile akşam yemeği arasında.
İkindi ara öğünümüz. Evet, akşam ne yiyeceğiz efendim biz?
Akşam yemeğinde de e, fırında sebze, yine yanına dört yemek kaşığı yoğurtla beraber tüketebilirsiniz.
Fırında sebzeyi ben şöyle yapıyorum. Hemen size anlatayım. Güzelce e, patates diyormuşum, beni öldürüyor. <laughs> Karnabahar, brokoli, ondan sonra başka işte havuç koyabiliyor muyum?
Yok. Hı hı. Koyabilirsiniz.
Kabak, patlıcan.
Hı hı.
Patlıcanı ki çok seviyorum.
Hı hı.
Bazen patlıcanla kabağı tost makinesine bastırıp yiyorum. E, fırına atmaktansa onu tercih ediyorum.
Hı hı.
O da çok lezzetli oluyor. E, ama fırına da atıyorsunuz. Hepsini bunları böyle karıştırıyorsunuz. Ben çok az zeytinyağı atıyorum.
Koyabilir, evet.
Ve e, senin bu yoğurda attığın e, baharatları ben e, sebzelere atıyorum.
Tabii isterseniz atabilirsiniz, çok daha iyi olur.
Atabilir miyiz? Mesela e, şey de çok yakışıyor. Pul biber.
Olur. Bunun içine de koyabilirsiniz pul biber isterseniz.
Efsane güzel oluyor.
Yine metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı oluyor. Çok fazla karıştırmamak adına üç baharatı tercih ettim ben.
Hı hı.
Dilerseniz pul biber koyabilirsiniz. Kabızlık probleminiz varsa keten tohumu da ekleyebilirsiniz.
Yani kendinize göre çeşitlendirebilirsiniz.
Hı hı, tabii ki.
Ama sebzeleri böyle bu baharatlarla harmanlayıp fırına direkt attığınızda tabii ki zeytinyağını bolaça etmiyorsunuz. Çok az bir zeytinyağı. Çünkü kokusu kötü oluyor sonra. Ben bir kere fazla kaçırmışım.
Hı hı.
Kokusu ciddi anlamda kötü, böyle rahatsız edici bir şey olmuştu.
Hı hı.
Atıyorsunuz ve muhteşem çıkartıp yiyorsunuz. Benim eşim bu tarz şeyleri çok sevmez ama o bile bayıla bayıla yiyor efendim. Bu da benden size güzel bir tarif oldu. Hep Türkan mı verecek? Biraz da ben vereyim.
Tabii canım.
<laughs> Hep kıskanıyorum ben bunu ya. <laughs> Nasıl olacak senin sonu bilmiyorum yani.
Bakalım.
<laughs> Bakalım bakalım. Evet, akşam yemeğimizi de yedik, sebzemizi.
İlk günümüz, evet, ilk günümüzü bu şekilde bitiriyoruz.
Tamam. Ondan sonra yatıp uyuyun efendim.
Ee, evet.
Dinlenin birazcık. Geçelim şimdi ikinci günümüze.
İkinci günümüze.
Muhteşem ikinci günümüz.
Evet.
Evet efendim, ikinci gün. İkinci günü hazırladık efendim.
Evet.
Biz, siz şimdi böyle arada bizim ne hazırladıklarımıza bakarken, özellikle de şuna bakarken e, biz de hemen buraları temizleyip yeni bir düzene geçtik. Çünkü ikinci günümüze geçtik.
Evet.
İkinci gün uyanıyoruz gene.
Uyandık. Yine bir bardak ılık limonlu suyumuz var. Yine hatırlatalım, reflüsü, gastriti veya mide problemi olanlar limon kullanmak zorunda değiller. Normal ılık su şeklinde de tüketebiliriz.
Evet, limonlu suyumuzu hemen şöyle alayım.
Limonlu suyumuzu tükettikten sonra güne metabolizmamızı hızlandırarak başlamak için bir su bardağı yeşil çayımızdan tüketiyoruz.
Evet, bol bol tüketin. Bol bol içebiliyor muyuz yeşil çaydan?
E, günde iki fincan tavsiye ediyoruz çünkü özellikle tansiyon problemi olanlarda e, tansiyonu düşürebiliyor.
Aa, bilmiyordum.
Evet. Hı hı. Hamileler ve emziren anneler tüketmesinler.
Zaten hamileler ve emziren anneler bence diyet yapmasınlar.
Yok, zaten bu detoks listeleri evet uygun değil.
detoks falan yapmasınlar yani.
Kronik rahatsızlığı bulunanlarda, hamilelerde, emzirenlerde, on sekiz yaş altı ve altmış beş yaş üstüne uygun bir liste değil.
Evet. Ee, benim yaşlarımdakiler yapabiliyorlar canım benim. <laughs> Söylemeyeceğim tabii ki. Yeşil çayıma dönüyorum, hemen konuyu karıştırıyorum. Yeşil çay mucizevi bir şey aslında, değil mi?
Evet, evet, metabolizmayı ciddi anlamda hızlandırıyor.
Hı hı.
İçerdiği, e, vitaminler, minerallerden kaynaklı. Yeşil çaydan sonra bir de bunun üzerine bir su bardağı suyumuzu tüketelim. Su çok önemli.
Evet.
Mutlaka günde iki buçuk üç litre, tabii ki bu diyet listesiyle beraber su tüketmemiz gerekiyor.
Tamam, bir de bir şey soracağım. Şimdi biz Türk halkı olarak normalde e, Rize çayı <laughs> ve normal siyah çay tüketiyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Doktorlar da hep diyorlar ki bir çay bardağı içtiğiniz çay vücudunuzdaki bir bardak suya e, eş değer.
Evet.
Ona göre tüketin ve ona göre su tüketimini arttırın diyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yeşil çayda böyle bir durum mevcut değil.
Yok. Değil ama yine de, e, su çok önemli olduğu için yeşil çay içtikten sonra da mutlaka su tüketimi sağlayalım.
Tamam. Yani e, her çay içtikten sonra mutlaka bence su için ki vücudunuz e, rahat etsin efendim.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Evet, şimdi evet bunları yaptık.
Şimdi evet, tabii ki kahvaltımız var.
Kahvaltı var mı? Aa, süper.
Kahvaltımızı farklılaştırmak adına, e, sizinle yulaflı bir tarif paylaşacağım. Bunu normalde detoks yapmadığınız zamanlarda da bu tarifi uygulayabilirsiniz. Şimdi geçelim. Yulafımız var. iki yemek kaşığı yulaf kullanıyorum. iki yemek kaşığı yulaf bir dilim ekmeğe eşdeğerdir.
Öyle mi?
Evet.
Aa, süper.
Yulafımı koyuyorum kaseme. Bir su bardağı sütümü koyacağım şimdi.
Biraz şöyle mi yapsak ya? Gö- Gerçi süt dökerken görmenize gerek yok yani.
Şöyle.
Yulafın üstüne sütü bolaça ediyorsunuz efendim.
Şöyle koyalım.
Evet, şöyle içinde yulaflar yüzüyorlar, balık balık geziniyorlardı.
Evet, e, şöyle de yapabilirsiniz. Sütümüzü, e, ılıtalım, kaynatalım.
Tamam.
Sonra bir kenarda içine iki yemek kaşığı yulafı koyup bekletelim. Zaten bu şişecektir. Daha rahat tüketebilirsiniz.
Tamam. Anlaştık. O ben onu daha çok seviyorum. Öyle kaynatıp içine yulafı atıp şiştiği zaman daha güzel, bana daha lezzetli geliyor.
Hı hı. Hı hı. Ee, evet, daha lezzetli oluyor ama biz burada göstermek adına böyle yaptık.
Benim damak tadıma. Hı hı. Tamam.
Sonra, e, meyvelerimiz var. Özellikle yaz meyvelerini çok seviyorum çünkü çok bol görünüyorlar. <laughs> E, şimdi şöyle on iki adet, e, bir porsiyon çilek demek. E, bir adet orta boy kivi de yine bir porsiyon meyve demek.
Tamam.
Biz çeşitlilik olması açısından altı tane çilek kullandık. Bir kivinin de yarısını kullandık. Yine bunu şöyle üzerine dökeyim.
Evet. Tamam. Şimdi Bunların hazırları satılıyor. Yani meyvesi, çerezi, her şeyi içinde olan işte müsliler e, falan satılıyor.
Hı hı.
Biz onları bu diyette uygulayabiliyor muyuz yoksa meyveleri doğrayacak mıyız efendim?
Yok. Meyveleri biz kendimiz doğramamız gerekiyor. Taze, mevsiminde meyveler tüketmemiz gerekiyor ki çünkü paketli ürünlerin şeker oranı çok yüksek.
Yani bu diyette kullanmıyoruz.
Yok, kullanmıyoruz.
Normalde kullanabilir miyiz peki onları?
Ee, onun kalorisine bakmak lazım. Arkada besin ögeleri yazıyor.
Hı hı.
Şekeri çok fazla olmayan müsliler var. Onlardan tüketebilirsiniz. Granola da tüketebilirsiniz ama e, şimdi marka vermek çok doğru olmayacak ama bazı firmalar, firmalarda çok fazla şeker oranı var.
Bu diyette tüketmiyorsunuz. Hı hı.
O yüzden tavsiye etmiyorum.
Evet ama bu diyette asla paketli gıda tüketmiyoruz.
Tüketmiyoruz. Evet.
Her şeyi kendimiz yapıyoruz. Doğrayın efendim, iki saniyenizi almaz meyve doğramak.
Meyvelerimizi de doğradık, içine bıraktıktan sonra bir çay kaşığı kadar da toz tarçın üzerine serpiştiriyorum.
Ay bunun eli ne şey pinti görüyor musunuz? Bir çay kaşığı diyor, çay kaşığının ucunla alıyor. Aa, ben olsam gömmüştüm şimdi tarçını. <laughs>
<laughs> Tarçın da tatlı isteğimizi bastıracaktır.
Evet, kapımız çaldı. Bu arada birileri geldi biliyor musunuz? Biz burada çekim yaparken acaba kim geldi merak ediyorum efendim. <laughs> Kim geldi? Görüşmeye gelmişler. Tamam canım, geliyoruz hemen. <laughs> Evet.
Şimdi sabah kahvaltımız da bu şekilde hazır.
Evet, sabah kahvaltımızda mis gibi Hakkı abi az sonra şimdi bunu böyle gelecek yakına çekecek, böyle zoomlayacak, bir şeyler yapacak, size gösterecek.
Şöyle size...
Görüntüsü gayet güzel, bence çok lezzetli. Ben çünkü sürekli bunu tüketiyorum. Özellikle e, akşam mesela öğlen çok yemek yiyorum.
Hı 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 hı.
E, akşam da bunu böyle geçiştirmek için e, çoğu zaman tercih ediyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Özellikle yaz akşamları, çünkü yemek bana ağır geliyor yazın. E, akşam yemek yemek çok ağır geliyor.
Hı hı.
Bu tarz şeyler daha çok tercih ediyorum ama siz tabii ki Türkan'ın e, şeyine uyun efendim. Ne diyorlar? Diyetine uyun efendim.
Ee,
Türkan'ın söylediklerini yapın efendim.
bu diyet listesine uyum çok önemli.
<laughs> Çok önemli.
Lütfen öğle, akşam, ara öğünler ve kahvaltıya mutlaka uyalım. İki günün sonucunu alalım. Bu arada diyet listemizi yaptıktan sonra alta yorumlara da ne kadar kilo verdiğinizi yazarsanız çok mutlu olurum.
Kilo verecek miyiz efendim iki günde?
Tabii ki, tabii ki.
Vay.
Evet.
Ben kesin veririm çünkü çok hareket ediyorum. Ama bunları yaparken hareket etmeyi unutmayın yani.
Tabii ki, tabii ki hareket etmek de önemli.
Bize gelin, ben hareket ettiririm siz merak <laughs> etmeyin.
<laughs> Çok güzel zumba yaptı.
Evet.
<laughs>
E, hu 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 çok eğleniyorum ben.
Evet, şimdi kahvaltımızı anlattık. Öğle yemeğinde sebze yemeğimiz var.
Tamam.
Zeytinyağlı herhangi bir sebze yemeği.
Ben taze fasulye tercih ederim. Ya da bamya.
<laughs> Olabilir, olabilir.
Of, efsane güzel olur.
altı yemek kaşığı taze fasulye üzerinden gidelim. altı yemek kaşığı zeytinyağlı taze fasulye kullanabilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Tencere yemeği yaparken dikkat ediyoruz. bir kilogram sebzeye iki yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyoruz.
Evet. Bir de ben burada bir şey e, söyleyeceğim. Şimdi zeytinyağını biz genelde Türkler önce atarız ve zeytinyağı yanar ve zeytinyağının belli bir e, şeyi vardır.
Hı hı.
Size ufak bir püf noktası. E, içinden böyle kötü maddeler çıkar o zeytinyağı yandığı zaman.
Hı hı.
Lütfen yemeklerinizi yaparken soğanınızı suyla kavurun. Yani soğanı öldürmek istiyorsanız eğer, ki ben öldürmeyi tercih etmiyorum. Bütün malzemeleri atıyorum. Üstüne e, piştikten sonra zeytinyağını gezdiriyorum ki lezzeti daha iyi oluyor.
Evet.
Bence siz de öyle yapın. Ama illa da soğanı kavurmak veya öldürmek istiyorsanız içine yarım çay bardağı su atın ve döndürün. Zaten o e, kokusunu ve yumuşamasını sağlıyor. Bu da benden. Bak, pişirme teknikleri.
Pişirme teknikleri arada.
Ay bunu da çekelim, pişirme teknikleri. Herkesin en çok bize sorduğu sorulardan bir tanesi aslında da.
Hı hı.
Ama Hakkı abi kafayı yer benim pişirme teknikleri. <laughs> Hakkı abi çok zor. Tencereler, tavalar, böyle yukarıdan kameralar kuracaksın falan, böyle zor iş onlar yani.
Bir ara onu da çekeriz inşallah.
Yapar mıyız Hakkı abi?
<laughs>
Almayayım diyor ama biz e, sana sunacağız bunu efendim. <laughs> Evet, sonra zeytinyağlımızı yedik.
Şimdi sonra yanına, evet, yanına dört yemek kaşığı yoğurt ve bol salata tüketiyoruz. Salatamıza yine isterseniz biraz zeytinyağı ve limon olarak, sos olarak bunları kullanabiliriz.
Evet, sonra
Öğle yemeğimiz bu şekilde. Sonra bir tane ara öğünümüz var.
tamam.
Hemen hazırlayayım ben onu. Bir su bardağı kefir kullanıyoruz. Kefir yine bağırsak dostu. Bağırsak hareketlerimize yardımcı oluyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Yine ben iştahımızı kapatsın diye dört beş adet, dört beş yaprak nane kullanacağım.
En sevdiklerimden. Ben kişniş de çok seviyorum.
Aa, o da çok iyi.
Herkes çok sevmiyor ama kokusunu falan.
Evet.
Ama ben kişnişe bayılıyorum.
Birazcık salatalık kullanacağım. Ödem atımına yardımcı olsun diye. Yine bir çay kaşığı kadar da toz zencefil koyuyorum. Metabolizmamı hızlandırsın diye.
Fındıkları ne yapacağız?
Fındıkları yanında tüketeceğiz.
Aa, içine atabilir miyiz?
Hı hı. İsterseniz atabilirsiniz. Yanında da tüketebilirsiniz.
Tamam.
Fındık yerine badem de tüketebilirsiniz. Çiğ olmasına dikkat ediyoruz.
Tamam.
Yine bunu da geçirelim.
İyi ki bunları çıkarmışlar. Çok gürültülü ama güzel.
Aynen. Çok pratik.
Evet.
<laughs> Tamamdır.
Aynı bardağa koyalım, kefir bardağımıza.
Hı hı.
Çünkü ben şimdi tadına bakacağım. Ki bunu seviyorum. Bunu evde de yapıyorum. Ece geldi. Gülüşünden anladım.
Şöyle vereyim.
Ay teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun.
Mis gibi kokuyor. <laughs> Ya Ece hoş geldin. İyiyiz efendim, biz hemen buraya dönüyoruz. Biraz sonra ilgileneceğiz sizinle. <laughs> Ece'miz geldi efendim, böyle huzura erdiren Ece'miz. <laughs> Namaste Ece. Bundan sonra öyle diyeceğim ona, namaste Ece.
Evet. <laughs> Yoginimiz.
<laughs> Yoginimiz. <laughs> Evet, hemen tadıyoruz efendim.
Evet, ara öğünümüzü de bu şekilde tüketebiliriz.
Ben kefiri zaten çok seviyorum ya.
Bir de yaz aylarında içinde nane ve salatalık olduğu için ferahlık verecektir biraz daha.
Hı hı. Hmm, içimiz böyle yanınca bunun içine birazcık buz da koyup muhteşem bir soğuk içecek haline getirebiliriz.
Evet. Harika olur. Aynen öyle. Ara öğünümüzü yaptıktan sonra bir de akşam yemeğimiz var.
Evet.
Akşam yemeğinde ızgara veya fırında balık, yanında da bol salata tüketiyoruz.
Evet, balığımızı nasıl pişiriyoruz? Az pişiriyoruz. Balığa lütfen tuz ve limon atmayın ki balığın tadını alın.
Alın. Evet.
Vitaminini alın. Çünkü tuz ve limon atarak balığı aslında öldürüyorsunuz ki biz bunu başka bir programda anlatmıştık efendim sizlere.
Hı hı.
E, onu da mutlaka izleyin. Yani bizi izleyin. E, mutlaka izleyin. Şimdi bu Evet, tüm programlarımızı izleyin, bizi izleyin.
Tüm programlarımızı izleyin. <laughs>
Şimdi bu program e, iki günlük detoks programımız bitti.
Evet. Hı hı.
Bunları yapıyorsunuz efendim. Kilolarınızı veriyorsunuz. Bu videonun altına ne kadar kilo verdiğinizi e, yazıyorsunuz. Ve biz de mutlu oluyoruz sizin ne kadar kilo verdiğinizi gördüğümüzde. Çünkü Türkan havalara uçuyor.
Evet. <laughs> O yüzden yorumlarınızı bekliyorum lütfen.
<laughs> Yani evet, en çok Türkan mutlu oluyor bu durumdan. O yüzden de mutlaka bize e, yorum yapın ve mutlaka geri dönüşleriniz olsun. Bizler çok mutlu oluyoruz. Şimdi bu program diğer programlara göre daha uzun oldu. E, sakın yarıda kesmeyin. Çünkü e, programı aslında çok akıcı. Bizden sıkıldıysanız bilmiyorum ama ben sıkılmam yani kendimden. Siz de benden sıkılmazsınız herhalde, değil mi Türkan?
Yani bence de sıkılmamanız lazım. İki günlük bir detoks programı çünkü gerçekten sonuç görebileceğiniz bir program.
Evet. Evet, hem tariflerini verdik, hem size detaylarını anlattık ve ne diyoruz daha fazla sizi sıkmamak için efendim. Bir dahaki programa görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.